Yazıyor mu diyor?
Gel Meryem. Ha. Gel hadi geçelim anne. Bana bak bakayım. Nereye geldin? Hı? Nereye geldin? Alışveriş mi yapacaksın? Hadi bakayım gel. Alışverişimizi yapalım. Hı? Hadi gel. Okul alışverişi bitti. Şimdi pazar alışverişi başladı. Yaptığımız alışverişi eve geçince çocuklarla beraber hepiniz görürsünüz. Meryem çok yoruldu. Çok sıcak. Meryem. Saklanma, bak bak. Bak. Evet, eve geldik. Şimdi malzemeleri açacağız.
Ben bunları
Aldık. Çocuklar aldıkları eşyaları gösterecek.
Şimdi ben Tamam, al çantanı.
Şimdi şunu açalım önce çocuklar.
Ben açayım.
Tamam, aç hadi kızım. Aç bakayım. Ha, önce ona bakalım. Dur dur. Dur, önce ona bakalım. İlk ona bakalım. Bak.
Evet, açıyorum.
Şu çantayı ver buraya. Bir dakika. Bu da Zilan'ın çantası.
Bu ne?
Böyle.
Bu nasıl bir şey?
Bu ıslak mendilleriniz.
Yeşil.
Mavisini de Muhammed'e vereceğiz.
Yeşil benim.
Mavisi de Muhammed'in ıslak mendilleri şöyle.
Çok güzel ya.
Cep ıslak mendiller. Bunlar sabunlarınız.
Bu da benim.
Bu böyle sabunlar. Çantanıza katacaksınız.
Çok güzel.
Ellerinize.
Ama bu niye ıslak?
Islak değil annem. Çantada terlemiştir. Çok güneşte çok kaldık çünkü. Hava çok sıcak.
Bu kaç defa kullanılıyor?
Bunu biri bir seferlik işte. Bir sefer kullanıyorsun.
Çok
Bu Muhammed'in oyun hamuru. Muhammed bak oğlum, bu senin oyun hamurun.
Muhammed, ben Şöyle yapacağım.
Islak mendilleriniz.
Şimdi diğer... Dur Zilan.
Islak mendillerinizi kenara katın. A4 kağıtlarını da aldık çocuklara.
Pardon.
Şimdi bu Berfin'in kalemliği. Hep çok istediğin vardı ya.
Ya ben böyle şeffaf yapmıyorum ama ya. Şeffaf bilemedim şeffaf.
Bu simli ama bu sade. Bu kimin?
Bunu hediye verdiler. Bu Zilan'ın kalemliği.
Ama bu sert değil.
Sert değil. Bu güzel kızım, sert değildi. Baktık bunlar vardı. Yani onlar şey değildi. Muhammed bu senin annem. Keçeli kalemlerin. Muhammed'in keçeli kalemleri.
Bir şey var. Uç da var.
Ha evet, yok yok, onları vermediler. Biz aldık annem.
Ha.
Verirler mi sence? <laughs> Hediye verdiler de. Bunlar da uçlarınız. Her biriniz bir tane alıyorsunuz. Al kızım. Senin defterlerin onlar. Berfin al bunu annem bir tanesini. Zilan bu senin.
Ya başka renk yok muydu?
Bu senin suluğun.
Ay, senin alacağın bir tane vardı.
Evet.
Onu niye almadın?
Sana da aldık annem, bekle. Muhammed'inki nerede?
Ya onu niye almadın lan?
Bu da ıslanmış aslında. Bura niye ıslanmış?
Ha, demek ki su da bir şey yani.
Bir şey dökülmüş demek ki.
Bunun içinde şey.
Aa, olabilir, evet. Tamam. İçmiştik ya. Şimdi diğer paket nerede bakayım? Diğer paket bak, onun içinde kalemler var.
Şöyle bakıyoruz.
Şurada bak, dur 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 dur. Şurada
Bize sulu kalmadı.
Taha'nın nerede?
size kalemleriniz var. Şunlar. Şimdi şu uçlu kalem senin biri. Al bakayım. Berfin şu uçlu kalem de senin.
Hangi?
Anne bizim şey sulumuz.
Bak şuradaki. Şöyle göster bir. Göster. Şöyle. Heh.
Suluğumuz nerede?
Bunlar da kalemleriniz. Senin bu silgi Berfin.
Bekleyin hele bir.
Dur bakalım şimdi.
Burada aa, bu benim yeni almış.
Senin suluğun vardı zaten Zilan. Zilan'a suluk almadık. Zilan'ın sulukları vardı. Bunlar da her biri. Ama bunları vermiyorum size. Evde kaldıracağız. Şöyle vereyim. Bak silgileriniz. Fazladan silgi aldım. Fazladan açacak da almıştım.
Ha, niye açtın burayı?
Nerede? Fazladan açacaklarınızı da bak katın. Hepsini kenara katın. Fazladan açacaklar. Kalemler burada. Silgiler de burada. Fazladan fazladan aldım hep. O senin kuru boyan. Evet bakalım başka. Aa, bir de bak Berfin'e pazardan ne aldım. Pazara da uğradık ya. Ev alışverişi yaptık biraz. Tokasını aldım bir tane şöyle. Ondan sonra bir de kırmızı kilotlu çorap aldım.
Kime?
Meryem'e aldım bunları. Meryem'e aldım. Bak ne kadar güzel. İkisini böyle tatlı tatlı giyecek mini etekleriyle.
Ona da
Bir de böyle bir kilotlu çorap aldık Meryem'e. Dur Meryem dur gösterelim. Dur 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 anneciğim. Bir de şöyle bir şey aldık. İkisi de böyle de çok uyuyor. Bunları da Meryem'e aldım.
Bu da çantamız.
Evet şimdi da evet. Bu senin Zilan o pastel boya kızım. Bu da Muhammed'in öğretmeninin. Muhammed bunu da çantana kat oğlum. Ondan sonra Muhammed suluğunu ver bakayım.
Çok beğendim.
Ver. Beğendin mi? Bu da Muhammed'in suluğu. Gösterelim. Muhammed birinci sınıfa başlıyor. Bütün her şeylerini aldık. Muhammed'in pastel boyaları, kuru boyaları, sulu boyaları hepsi alınmıştı zaten önceden. Hayır ama bunları kapat. Siz niye verdiniz Meryem'in eline?
Anne.
Kapat bunları Muhammed. Evet şimdi bu kadar. Birazdan da çantalarını hazırlayacaklar hepsi. O şekilde de biz size gösterelim. Değil mi Zilan? Ha bak etiketleri göstermedik. Bu etiketler de var. Böyle var. Muhammed'e aldım. Bu şekilde de aldım. Böyle. Böyle. Arabalı Muhammed'e. Bunlar da Meryem'e hediye verildi. Hediye verdiler bunlar boyama.
Bana mı?
Bak sana hediye verdiler. Ne oldu? Niye?
Hamur istiyor.
Ne istiyorsun?
Bana mı?
Bak bunu da verdiler böyle hediye. Boyama kitabı. İşte böyle malzemeleriniz bunlar. Güle güle kullanın. Derslerinize de güzelce çalışın. Umarım başarılı olursunuz. Zilan senin kalemliğin bak çok güzel.
Hayır ya, aynı kalemlikler benimkinin aynısı.
Rengi çok güzel. Aynısı değil kızım, değişik işte.
Aynısı anne. Bir de çiçekle çok kötü.
Bakayım. Ben çok beğenmiştim Zilan bunu. Burada şey mi var, cebi de mi var? Ha yok. Evet neyse. Bakayım. Ha. Suluğun nasıl?
Çok güzel, ben beğendim.
Gördün mü? Bakayım. Çelik aldık. Kullanışlı olsun dedim. Evet. Hadi bakalım. Şimdilik bu kadar. Sonra çanta hazırlığını çekeceğiz. Tamam mı? Evet. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz?
Kapatıyorum.
Çantalarını hazırladı çocuklar. Size söylemiştik. Bir de o şekil göstereceğiz. Ta aç bakayım annem sen çantanı. Ben Zilan'ın çantasına bakayım. Bir de şey vardı ya burada. Şöyle kalem süsleriniz nerede? Onları da göstereceğim. Bunlar yapışkanların başına takılan şeylerdi.
Burada.
Ha, bak böyle takıyorlar. Bak bu ne güzelmiş. Bunu niye kullanmıyorsunuz?
Orada yok ki. Burada.
Şunlardan vardı Berfin.
O benim de.
Neredeler?
Anne bunlar benim.
Onları bir verin, onları da katalım.
Bu benim.
Meryem.
Dur içeride
Bak kalemlerle ne yapmış bak bak. Sen ne yapıyorsun? Bakayım.
Suya kattım.
<laughs> Dudağına ablasının ipini sürmüş.
Oh be, uykum geldi.
Hadi gel.
Uyuyayım biraz.
Burası Zilan'ın masası. Böyle kendince düzeltmiş.
Anne.
Aslında fazladan kalemler var.
Sayıyorum. Anne.
Efendim annem.
6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 5,
6, 7, 8, 5. Çok güzel ilerliyordun. 6, 7, 8, 5.
6, 7, 8, 5, 6, 7, 8,
Tamam. Tamam hadi gel. Ablanın çantasına bakalım gel.
5.
Zilan'ın çantasına bakalım. Islak mendilini katmış. Bunu önceden almıştık zaten. Kullanılmamıştı ama.
Bunu da.
Şunları çok merak ediyorum ya. Bir gün bunları da deneyelim mi Berfin?
Ne?
Şu sabun mu oluyordu? Neydi bilmiyorum ama sabun da herhalde değil mi?
Evet sabun. Evet sabun.
Şunları aslında bir gün şey yapalım mı? Açılmadı.
Deneyelim mi?
Şimdi deneyeyim mi?
Ya da birazdan deneyelim mi?
Olur.
Hı?
Olur.
Tamam, bunu deneyeceğiz bir tanesini. Tamam mı? Zilan'dan izin alalım. Zilan'ın çantası eskimişti zaten.
Anne ben getirdim kendimi.
Yenisini aldık. Evet, Zilan buraya bunu, neyse Zilan düzenlesin. Burada kalemliği var.
Arkadaşlar.
Kalemliğinin içine bakalım.
Arkadaşlar maymun var, çok tatlı. Ben getirdim kendilerimi.
Evet bak. Maymuncuk. Burnunda delik varmış, yeni fark ettim.
Ben getirdim kendilerimi.
Şuna bak, çok tatlı. Ay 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 ay.
Ben yaptım.
Getirdin mi? Bakayım, bunlar senin mi?
Evet.
Kalemlerinin ucuna takılı. Bunlardan gördük bak, gördük ama.
Bunlar çok güzel.
Bu kimin peki?
Oh my.
Benim.
Onu bilmiyorum. O benim.
Bu da vardı. Bu senin mi?
O benim yıkanmış.
Şeyde buldum. Evet, şeyin üstünde.
O benim, benim,
Hadi arkadaşlar
Bak şöyle katalım.
benim.
suluğumu göstereyim.
O benim, o benim.
Tamam, bu senin.
Anne benimkiler bunlar.
Ama annem bunlar bak böyle kirlenmiş kalemliğinin
Ana bu da
Ben
içinde.
benim.
yıkadım. Ben yıkadım.
Bunları şey yapın.
Yıkayacağız.
Evet.
Meryem ama bırak önce arkadaşlara gösterelim mi? Bak böyle tatlı tatlı oldu.
Kızlar.
Hadi getir onları da ver. Bak bunlar da Zilan'ınmış.
Bunlar da benim.
Ben yıkadım kendi kirlerimi.
Böyle. Evet.
Bunlar da benim ha.
Bak ne güzeller.
Bunlar da benim.
Ha, güzel duruyor. Evet.
Anne bende My Melody'de vardı ama o kaybolmuş.
Tamam. Kalemliğini aç annem. Neyden vardı?
My Melody.
Bunlar da benim.
Ha, evet bunlar da Meryem'in işte. Bak dizmiş, buraya dizmiş. Ha. Bak bunları
Ben tek onlar kullan.
Arka kısmında bir şey yok.
temizleyin, böyle kalemlerinin uçlarınıza takın.
Ben bunlar kullanıyorum arkadaşlar.
Arka kısmında bir şey yok.
Al Berfin, bunları kaldır anneciğim.
Anne dur dur, bir tanesi benim de.
Tutkal var.
Benim Bu Meryem'in Makasım var Barbie'le.
Hı, evet yapıştırıcım var içinde. Başka ne var? Makasım var. Tamam.
Bir tane açacak.
Açacağın var.
Silgim.
Evet, silgi yeni aldıklarımız zaten gördünüz, yeni aldık. Bayağı da aldık. Ama böyle hala kullanılabilir vaziyette oldukları için önce eskilerini kullanacaklar değil mi?
Ben de arkadaşlar.
Evet.
Tasarruflu davranacaklar.
Anne çantamızı gösterelim.
Islak mendilini de kat annem. Yok, onları kaldır annem, bir tane katmak istiyorsan kat.
Çantamızı gösterelim. Ben
Şimdi başka Zilan bir şey var mı böyle annem?
Evet.
He, pastel boyan, kuru boyan, pastel boyan, tamam.
Biraz gel. Benim öğretmenim daha liste falan çalışmamız için.
Güzelmiş, tamam. Şeyin nerede? Resim defterlerin falan mı var burada da?
Evet.
Tamam annem, kaldır. Şimdi onları içine kat annem.
Arkadaşlar ben biraz kayar mısın abla?
Ay şimdi benim.
Biraz kay.
Evet, Berfin'in öğretmenleri, Berfin ortaokula geçti. Tabii çok şükür maşallah kızıma. Suluğunu, evet suluğu. Artık büyüdüğü için suluğunu değiştirdik Berfin'in.
Evet. Şöyle bir tane çantam var.
Böyle resimli mesimliydi, o yüzden değiştirdik.
Anne Muhammed çok sinirli.
Evet Ota, sen böyle biraz gel annem, benim yanıma gel. Ablam böyle açsın yere indirsin.
Abla.
Meryem sen ne yapıyorsun Meryem'e bak.
Abla prizini de göster.
Allah'ım yerim ben seni.
Ya susar mısın?
Biraz şurayı aç bakayım, burada ne vardı?
Ay gösterme.
Orayı tam olarak bilmiyorum ben. Ha, defterlerin tek mi var? Başka bir şey yok mu? Tamam.
Evet.
Ha.
Arkadaşlar ben soğuk sesim.
Ay arkadaşlar soğuk su içiyormuş Meryem.
Anne ben soğuk sesim.
Aa evet, bunu gösterdik mi Berfin? Bu resimleri söyledik mi, neydi bunlar? Bunlar Berfin'in tuval boya resimleri. Bir tane daha vardı. Onu öğretmenin yanında kalmıştı. O da öğretmene hediyemiz oldu.
Hatıra.
Hatıra olarak. Berfin böyle tuval boyalarla çizimler de yapıyor. Çok güzel.
Bak
Evet Berfin, hadi gösterelim anneciğim.
Arkadaşlar şimdi çantam bu.
Evet, çantası.
Anne ilk bu büyük gözden
Anne soğuk sesim.
Bunu şeyden sipariş etmiştik.
başlayalım. Tamam.
Temu'dan. Böyle.
İlk buradan başlayalım.
Kullanışlı ama bayağı kullanışlı. Zilan anneciğim, Meryem'in suyunu getirir misin?
Evet arkadaşlar, burada böyle ıslak mendilim var.
Bir bardak da bana getir. Hı hı.
Ve sabun var. Arkadaşlar normalde o tatlı ıslak mendilleri kullanacaktık ama annem bize böyle şeyler almıştı. Bunları kullanacağız ilk.
Evet, önce bunları kullanacağız.
Burada da sabunumuz.
Evet. Bunları deneyeceğiz şimdi birazdan. Size de gösterelim bakalım nasıl bir şey.
Evet. Arkadaşlar ben yani böyle bir şey. Biz arkadaşlar çok böyle ortamda kullanılan eşyaları kullanamadığımız için annem her sene böyle farklı farklı sabun türü alıyor bize. Bu sefer de küçük olsun dedi.
Evet, ortak kullanamıyorlar çünkü.
Evet, küçük olsun dedi, bize bunları aldı. Şimdi burada değil.
Tamam, zaten Berfin'in fazla eşyası alınmadı. Çünkü ortaokula geçti. Dediğimiz gibi daha öğretmenleri liste vermedi.
Hocam daha konuşmadık bile.
Hepsi listeyi tamamen verecekler. Ondan sonra biz de listeye göre alışveriş yapacağız. Ama tabii ki ben böyle hani gittim, kaleme ihtiyacı olduğunu biliyorum. Silgiye ihtiyacı hani yedek olarak. Ondan sonra açacağıydı. O tür şeylerini aldım. Ama not defterini de almadım. Not defterini de zaten alırım. O da sorun değil.
Evet.
Hadi şimdi
Daha alışverişim var yani benim.
Benim not defterim var.
Şimdi şöyle, nerede bu şey var?
kalemliğini falan gösterelim.
Evet, ilk arkadaşlar
Anne ben de istiyorum onun
Şuna bakayım.
burada yaprak.
Bak onun da makası böyle.
Burada böyle küçük yaprağı var.
Bunlar geçen seneden olan makaslar. Bu sene alınmadı yani. Gerek yoktu çünkü.
Açacak.
Açacağı evet.
Şu.
Annem onu kalemliğine katsaydın ya. Niye oraya katıyorsun ki?
Ha, toz çıkartıyorsa kalemliğin pis olur.
Ama bu sefer çantan kirleniyor. Ya da bir şeyin içine kat yani.
Tam kutu gibi bir şeyin içine koyayım ben.
Ya da açtıktan sonra şöyle iyice temizlesen böyle ne bileyim güzelce böyle çırpsan, vursan vursan böyle pisliği aksa. Neyse hadi gel şuna bakalım ondan sonra.
İlk boya kalemliğimden başlayalım.
Kalemliğine.
Bu hediye gelen kalemlikti.
Tamam, boya kalemlerine. Evet, alışverişte hediye verildi.
Ben de kullanmak istedim. Kalemlerim, boyalarım falan kattım.
Evet, boyalarımız. Bunlar yeni boyalarımız var. Bunlar da zaten yeni duruyorlar.
Hiç kullanmadık.
Biz önce bunları kullanmak istedik.
Öğretmenimiz evet. Yani annem yine alacak bunu.
Çünkü evet, fuzuli olsun istemedik boya kalemlerimiz.
Evet, bu boya kalemliğiydi.
Bu da benim yeni alınan kalemim, çok tatlış.
Kalemliği. Evet.
İçine şöyle şeyler kattım. Bir tane fosforlu kalem kattım.
Dedim arkadaşlar.
Fosforlu kalemlerimiz çok.
Evet, üçlü kalem.
Evet.
Pirit kattım.
Bizim de şey.
Yapıştırıcı. Oradan böyle bu şekilde göster.
Evet. Şimdi bir tane de böyle ayıcıklı kalem kattım.
Aa, bu doğru.
Yeni almıştım.
Evet, bu da çok tatlı. Uçlu kalemimiz.
Silgi. Bu annem yenisini aldı ama israf olması için kullandım.
Evet, yenisi var. Önce bu bitecek.
Anne benim kırmızı kalemim yok.
Boşa kullanma. Annem aldım ya kırmızı kalem.
Ama benim çantamda yok.
Paketle. Tamam, katacaksın çantana. Evet bak ablan katmış ne güzel.
Bir tane kırmızı kalem, bir tane de siyah normal kalem.
Sen de kat. Kırmızı kalem kat. Kurşun kalem kattın mı?
Yok.
Kurşun kalem de kat annem.
Anne bana ne zaman sıra gelecek?
Evet, Berfin'in çantası da bu kadar. Berfin kalem başlığını al anneciğim oradan. Muhammed hadi gel, şimdi sıra sende. Şimdi sıra Taha'da. Şunu al anneciğim. Taha'nın eşyalarını açalım. Bakın ben Taha'ya yardımcı olacağım. Şimdi öncelikle Taha'mın ıslak mendili. Taha'nın çubukları, Taha'nın fasulyeleri.
Mendilim.
Mendilimiz, evet paketimiz var. Önce onu bitirecek değil mi?
Evet.
İsraf yok. İsrafı sevmiyoruz.
Evet.
Değil mi Muhammed?
İşte şimdi dosyamı göstereceğim. Çok güzel.
Bunlar fazlalık böyle kattık ama zaten sonra ben çıkaracağım. Akşam hepsini ayarlayacağım ben.
Arkadaşlar dosyam böyle.
Böyle yazı defteri aldık Taha'ya. İki tane resim defteri aldık. Zaten ben akşam ayarlayacağım.
Arkadaşlar dosyam böyle.
Evet, bu da Taha'nın dosyası.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, göster bakayım.
Hani bir tane daha dosyası var. Onu da getireyim mi?
Bu da Selma arkadaşlar.
Evet anneciğim benim.
Getireyim mi?
Hı?
Arkadaşlar annem bana yedek dosya almış.
Bu da
Evet, yedek dosyaları da var zaten. Bu da Taha'nın keçeli kalemleri.
bu da Mehmet'in şeyi.
Muhammed'in kalemliğini aç bakayım Meryem, bakalım içinde ne var.
Arkadaşlar bu da benim. Arkadaşlar bu da benim.
Resim defteri de var. Bir tane daha resim defteri var. Onları hep sileceğiz ama Taha. Burada da Muhammed'e de aldım el temizliği için.
Arkadaşlar bu da benim.
Burada oyun hamurları var. Bütün oyun hamurları burada.
Bu benim eski.
Bekle anneciğim, yardım edeceğim.
Neden kalemi?
Oyun hamurları var burada.
Tamam.
O resim defterini Muhammed karalamış. Onları temizleyeceğiz, sileceğiz. Belki onları güzel bir kalemle sil annem. Burada oyun hamurları var. Onların hepsini sileceğiz, içindekiler.
Bir tane arıyorum.
Oyun hamurları var. Neyse şimdi Meryem hadi gel açalım. Muhammed bunları kat annem sen yavaş yavaş. Oyun hamurlarını da at daha, ben zaten akşam çıkaracağım annem.
Bir daha bakayım.
Çünkü öğretmenimiz istedi mi istemedi mi bilmiyoruz. Meryem hadi gel biz seninle kalemliğe bakalım. Şimdi o aldıklarımı da çıkarsana Berfin'cim. Annem. Hani aldık ya sizinle ben bugün aldım ya hepsini. Hani fazlalık diye kaldırdık ya, onları getir annem.
Ana bu.
Şimdi Muhammed'in makası başlığı da buralardaydı. Nereye attık bilmiyorum. Şimdi onu da buluruz zaten sonra. Bu hem açacak bir de bu şekilde açacağı.
Arkadaşlar.
Bu da Taha'nın açacağı. Taha bu da yani kullanılabilir olduğu için onu da kullanıyoruz. Silgimiz de tabii kullanılabilir.
Nerede?
Hala olduğu için kullanıyoruz.
Yere vuruyor. Aa anne.
Bu da burada olacak. Taha'nın kalemliği burada. Taha'nın kuru boyaları da burada. Kuru boyaları.
Abla verme, oynama.
Hepsi.
Tamam bekle.
Taha senin pastel boyaların nerede annem?
Ya ben niye oynamıyorum ya?
Çantada değil pasteller.
Anne bir şey diyor.
Oyun hamurlarını evet kullanmayın. Taha pastellerin nerede oğlum?
Ama böyle katak abi.
Yenilerimiz de burada.
Meryem bırak.
Yeni aldığımız şeyleri böyle fazladan fazladan aldık.
Ben oynamıyorum. Bırak oynama.
Yedek yani.
Yedek yani bunlar.
Piritler.
3 tane olacaktı Berfin bu.
Bir tanesi burada.
Anne ben oyun hamuru
Meryem ama bırak annem onu.
Anne
oyun.
Tamam Taha az bir şey oynasın anneciğim.
benim ama keçeli kalemim yok yine.
Dur Zilan.
Bir tane daha pirit.
Ana arkadaşlar ne çıktı
Hani nerede diğerleri?
Diğerleri de burada.
burada?
3 tane.
Beni paylaştı.
Ver bana.
Anne. Seni gösteriyorum.
Şöyle.
Anne.
Burada.
Beni de göster.
Göstereyim seni. Ah Meryem.
Arkadaşlar benim paylaştıktı burada.
Evet.
Arkadaşlar benim paylaştıklar burada.
Silgimizi aldık yedek olarak.
Evet arkadaşlar. Bu Mehmet'in arkası.
Faber nerede? Ha, pardon burada. Silgilerimizi burada yedek olarak aldık. Açacak aldık. Bunlar Berfin'in açacağı kırıldığı için yeni aldığımı kullandı.
Bunlar da benim.
Bu Muhammed'in işte Zilan'ın
Bu da Mehmet'in, bu da Ziya'nın.
uçları.
Bu da evet.
Uçlu kalemleri. Böyle bunları yeni aldıklarımızı kaldıracağız. Boşa israf olmasın diye kalemliklerimizi de böyle değerlendiriyoruz.
Evet.
Burayı da aç anneciğim şöyle bana.
Burada böyle yeni aldığımız kalemler.
Burada da yeni aldığımız işte kalemlerimiz var. Öbür tarafı da böyle yeni aldığımız kalemler var.
Arkadaşlar ben yemek Arkadaşlar ben yemek atıyorum.
Diğer tarafta da kırmızı kalemlerimiz var. Böyle.
Arkadaşlar ben yemek atıyorum.
İşte bu şekilde.
Yani eskilerimizi de kullanmaya çalışıyoruz elimizden gelen.
Evet, önce eskilerimizi kullanacağız.
Arkadaşlar ben yemek atıyorum.
Sonra yenilerimizi kullanacağız.
Arkadaşlar ben yemek atıyorum.
Meryem de yemek yapıyor bu arada. Evet, aldıklarımız bu kadar. Umarız siz de en güzellerini almışsınızdır. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Yarın okullar var.
Evet, yarın okul var. Hepinize başarılar diliyorum.
Evet.
Bye.
Meryem yavaş annem. Hepinize başarılar diliyorum.
Anne bir şey diyeceğim.
Hoşça kalın. Meryem hadi kapatıyoruz. Bir şey söyleyecek misin?
Anne bir şey diyeceğim.
Yok.
Daha bir şey söyle.
Arkadaşlar derslerinizi iyi çalışın, hiç aksatmayın.
Nerede onun şeyi? Onun şeyi nerede?
Evet doğru söylüyor Taha.
Onun şeyi nerede?
Onun şeyini boş ver. Şimdi bana bak bakayım. Arkadaşlara ne söyleyeceksin hadi.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sonra hoşça kalın.
Hoşçakalın.